Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, iki destansı karakteri daha açtık. Siber Komutan ve Seth karakterini açtık arkadaşlar. Şöyle kısaca bir bakalım, göstereyim. Şu anda destansılardaki en e, zayıf karakterimiz Siber Komutan oldu. Hız doksan, zıplama seksen dört, şut doksan iki, boyut seksen. Seth'le karşılaştırdığımız zaman seksen dört hız, seksen sekiz zıplama, şutu yüz yedi. Diğerine göre bayağı iyi ve boyut doksan bir. İkisiyle de bir maç yapacağız arkadaşlar. Bakacağız. Muhtemelen ee, gelen rakibe göre çok zayıf kalacak. Siber Komutan karakteri bir deneyelim. Sonra da Seth karakteriyle maç yapalım. Sonra da paket açacağız arkadaşlar. Evet. Güçlü bir rakip geldi. Çok zor bir maç bizi bekliyor. İlk maçımız, boyut farkı zaten direkt göze çarpıyor. Bakalım ne kadar direnebileceğiz. Ne yapacağız? bir sıfır öndeyiz. bir bir oldu. iki bir geriye düştük. Evet, karakteri deniyoruz arkadaşlar. Güçlü bir rakip geldi şansımıza da bayağı. Destansı karakterlerimizi çoğalttık bayağı. Top içimizden mi geçiyor? Bana mı öyle geliyor anlamadım. Boyu kısa tabi. Evet, beşi yedik. Bir gol attık. Rakip biraz bıraktı orada. Evet, rakip şu anda oynamıyor. Neyi bekliyor? Bakacağız. beş beşi mi bekliyor acaba? beş beş bir olsun. beş beş oldu. Evet, rakip oynamıyor arkadaşlar. Çıkalım. Gerek yok. Şimdi bir Seth karakterini alalım. Bu karakterlere gelince geriden atmaya başlar arkadaşlar. Sizde de öyle mi oluyor bilmiyorum ama. Evet, Seth'in karakter gücü doksan dokuz nokta beş, doksan dokuz buçuk. Evet, bakalım kim gelecek. elli altı seviye Asil Samuray geldi. Karakterin boyu kısa. Yani Asil, karşımızdaki Asil Samuray ile hemen hemen aynı ama hızı yavaş. Bunun da şutu e, fena değildi ilk seviyeye göre. Bakalım, bakacağız. Alışık olmadığımız karakterler. Bundan sonra da belki bir ana karakterimizle maç yaparız. Çok zayıf geliyor arkadaşlar şu anda bana bu karakterler ya. Yani böyle oynaması da bir zor geliyor yani.
Yani Anubis'lere, Zeus'lara kafa tutuyoruz ama şu karakterlerle bayağı bir yabancılık çekiyoruz. Denemek için girdik. Demek ki maçtan zaten rakip oynamaya bırakınca çekildik biz de. İşte yediğimiz goller. Ay boyu da çok kısa ya. Yani şu Asil Samuray'a bu kadar zorlanmaması gerekiyor. Özel açtı, biz de açalım bakalım. Evet, bu maçı da kaybettik. Şimdi bir ana karakterimizi alalım. İnşallah bot gelmez. Aradaki farka bir bakalım. Ana karakterimiz, bizi takip edenler bilir. Arkadaş bu niye geriye atıyor anlamıyorum ya. Asil Samuray'ı seçelim. İnşallah bot gelmez. Bot gelirse çıkıp girsek yine bot geliyor. Evet, bot geldi. Yapacak bir şey yok. Bundan da çıkacağız arkadaşlar. Bir daha girsem yine bot geleceği için girmiyorum. Evet arkadaşlar, karakterleri gördük. Ee, bayağı bir zayıf. Şimdi Asil Samuray'la karşılaştırayım mesela. yüz on sekiz, yüz yirmi iki, yüz yirmi altı, yüz elli. Yani yüz elli boyut nerede, seksen boyut nerede ve o karakterden bu karaktere geçince de insan bayağı bir afallıyor. Birkaç paket açalım. Alttan başlayalım. Üstten devam ederiz bir şekilde. iki adet platin destansılar paketi. elli adet kart çıktı Ra karakterinden. Gördün mü?
Gördüm.
sekiz adet daha geldi. Çok güzel. Bazen böyle sürprizler oluyor. Bakalım. elli adet Amon karakteri. Vay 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 vay. Bugün paketler neler yapıyor ya? Bayağı güzel oldu.
altı yüz altmış dokuz Amon da e, bayağı bir yakın ama ya arkadaşlar karakterler açılıyor ama gördüğünüz biraz önce çok e, yani bunların seviyesini ilerletmedikçe çok zayıf kalıyor. Bir de hangi birisini ilerleteceğiz? Yani bir iki tane karakter seçeceğiz. Onlardan devam edeceğiz artık. Nadir destansıları da açalım. Son olarak bunu açalım. Buradan da bir devam edelim bakalım. Çıkacak mı böyle elli adet kart falan. Normalde bunları açmayacaktım ama elli adet kartları görünce bir açayım dedim. Haydi bakalım. Bayağı bir şey topladık ama. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter diyoruz. Karakterlerimizi denedik. Ee, tahmin ettiğim gibi zayıf çıktılar. Güçlendirmeleri gerekiyor. Çok e, zayıf kaldık. Bu karakterden de onunla düşünce bayağı bir afalladık. Ana karakterimizi seçince de bot geldi. Ee, onunla da oyuna devam etmedik. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.